Ülkü Ocakları İstanbul İl Başkanımız Sayın Alparslan Doğan Beyefendi salonumuza teşrif ettiler. Hoş geldiniz Sayın İl Başkanım. İftarımıza dakika kala sizleri Cennet Mekan Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in iftar duasını okumaya davet ediyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, bu mübarek Arife günü ve Ramazan'ın sonu akşamı, bu güzel iftar sofralarında bizi bir araya getirdin, sana şükürler olsun. Allah'ım verdiğin nimetlere, verdiğin kısmetlere sonsuz şükürler ederiz ya Rabbi. Allah'ım olmayanlara da ver ya Rabbi. Bu Allah'ım günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Bizi cehennem azabından koru, bizi cennetin, cenneti nasip eyle ya Rabbi. Bu Allah'ım sen Erhamur Rahiminsin. Bize merhamet et ya Rabbi. Türk Merhamet et ya Rabbi. Türk dünyasına ve bütün İslam alemine, Müslümanlara merhamet buyur ya Rabbi. Ulu Allah'ım, gazabından rızana, celalinden cemaline sığınıyoruz. Bize rızanı ve cemalini lütfet ya Rabbi. İki cihanda bize rızanı ve cemalini lütfet ya Rabbi. Allah'ım çok hayırlı sonlar nasip eyle ya Rabbi. Şaşırma, düşürme ya Rabbi. Ulu Allah'ım, Türkiye'yi koru, Türk milletini koru, bütün İslam dünyasını koru, siyanet eyle ya Rabbi. Düşmanlarımızın hakkından gel ya Rabbi. Allah'ım, bu sofraların etrafında toplanmış olan bu mümin kardeşlerimizin cümlesinin ne muradı varsa hepsini hayırlısıyla ver, nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, bu sofraların etrafında birleşmiş olan bizlerin hepimizin kesesini Halil İbrahim bereketi ver ya Rabbi. Allah'ım, bizi mahcup etme, bizi utandırma ya Rabbi. Tuttuğumuz her işte bize muvaffakiyet ver. Allah'ım, hepimize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, huzur ve mutluluk içinde uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım, bu uzun ömürlerin sonunda hepimize iman selametiyle kelime-i şehadet getirerek huzuruna gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, bu dünyayı öteki dünyadan daha değersiz olduğunu hepimiz daima hatırlat ve her girişimimize, her işimize senin rızanı esas almayı bize nasip eyle ya Rabbi. Bizi şaşırma, düşürme Allah'ım. El Fatiha.
Tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Bağcılar Ülkü Ocakları Başkanımız Sayın Ramazan Koç'u kürsüye davet ediyorum.
Ülkü Ocakları İstanbul İl Başkanımız Sayın Alparslan Doğan Beyefendi, Ülkü Ocakları İl Başkan Yardımcılarımız, beşinci Bölge Başkanlarımız, Bölge Ocak Başkanlarımız ve değerli yönetimleri, geçmiş dönem Ocak Başkanlarımız, Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkan Yardımcılarımız, Milliyetçi Hareket Partisi Bağcılar İlçe Başkanımız ve kıymetli yönetimi, Bağcılar Belediyesi Başkanımız Sayın Yasin Yıldız, Bağcılar Belediyesi Meclis Üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşları ve sendika temsilcilerimiz, Otocenter Yönetim Kurulu Başkanımız ve değerli yönetimi, basınımızın güzide temsilcileri, İffet Abidesi Asenalar, Yiğit Bozkurtlar, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Bizleri başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan ayına kavuşturan Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Övgü onun sevgili peygamberinedir. Türk ile İslam'ın et ile tırnak olduğu, İslam'ın kurtuluşunun Türklüğün yükselişinde olduğunu bizlere her daim öğreten, bugün gönüllerimizin kardeşçe bağlanmasını sağlayan mukaddes davamızın başbuğu merhum Alparslan Türkeş Bey'e rahmet olsun. Onun yanından bir an bile ayrılmayan bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'ye selam olsun. Selam olsun başbuğumuzun izinden, liderimizin emrinden bir adım sapmayan Türk gençliğinin yolbaşçısı Genel Başkanımız Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım'a. Bu Ramazan Gazze'de oruçlarını kanla açan, Doğu Türkistan'da oruç tutmaları yasaklanan, üstlerine bombalar yağarken Allah adını dillerinden düşürmeyen, tüm Türk İslam beldelerine barışın ve huzurun geldiği, Türk İslam güneşinin tüm mazlum milletlerin gönüllerini ısıttığı, zalimlerin kahru perişan olduğu bir ay olmasını Yüce Rabbimden niyaz eder, Yüce Allah'a emanet ederim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Konuşmalarından ötürü Bağcılar Ülkü Ocakları Başkanımız Sayın Ramazan Koç'a teşekkür ederiz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhur İttifakı Bağcılar Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Ali Erdoğan'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın Ülkü Ocakları İstanbul İl Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi Bağcılar İlçe Başkanım, Bağcılar Ülkü, Ülkü Ocakları Başkanım, muhtarlarımız ve teşriflerinizle bugünkü programı anlamlı hale getiren siz değerli kardeşlerim, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Belediye Başkanımız Sayın Yasin Yıldız'ın her birinize ayrı ayrı selamlarını iletmek istiyorum. Mübarek Ramazan ayının huzuru, bereketini siz değerli kardeşlerimle paylaşmaktan duymuş olduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Ve yine yaklaşan Kadir Gecemizi ve Ramazan Bayramınızı tebrik ederek sizleri Allah'a emanet ediyorum. Yine bahçemizde de şehit ailelerimiz ve gazilerimizle ilgili bir programımız var. Başkanlarımın ve sizlerin müsaadesiyle oraya katılacağım. Tekrar oruçlarımız, Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Allah'a emanet olun diyorum.
Bağcılar Belediye Başkan Yardımcımız Ali Erdoğan'ı değerli konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Delikanlı, işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan, elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere iki kıta yedi tepenin sahibi, İstanbul'un reisi, Ülkü Ocakları İstanbul İl Başkanımız Sayın Alparslan Doğan'ı kürsüye davet ediyorum. Arz ediyorum Sayın İl Başkanım.
Çok kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Yardımcımız, çok kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi Bağcılar İlçe Başkanım, çok kıymetli meclis üyelerimiz, geçmiş dönem ocak başkanlarımız, S T K temsilcilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mübarek Ramazan ayının bu bereketli iftar sofrasında sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk ve onur duyuyorum. Ramazan bizlere sadece aç ve susuz kalmayı değil, aynı zamanda nefsimizi terbiye etmeyi, sabrı, şükrü, merhameti ve hoşgörüyü öğretir. Bu ay kalplerimizin birbirine daha da yakınlaştığı, kardeşlik bağlarımızın güçlendiği müstesna bir zaman dilimidir. Ramazan aynı zamanda yardımlaşma ve dayanışma ayıdır. İhtiyaç sahiplerine el uzatmak, sofralarımızı onlarla paylaşmak Ramazan'ın ruhuna en uygun davranışlardandır. Ülkü ocakları olarak bu mübarek ayda da milletimizin ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin yanında olmaya gayret gösteriyoruz. Kıymetli misafirler, değerli ülküdaşlarım, Ramazan'ın manevi ikliminde en iyi şekilde istifade etmeye, bu ayın bize kazandırdığı en güzel hasletleri hayatımızın her alanına, her alanına yansıtmaya gayret edelim. Birlik ve beraberliğimizi güçlendirelim. Vatanımıza ve milletimize hayırlı hizmetlerde bulunalım. Hamdolsun ülkü ocaklarımızdan yetişen her bir dava arkadaşımız, burada da sizler de görüyorsunuz, iman, cesaret, feraset emsalidir. İstanbul'daki her ülküdaşın da Fatih Sultan Mehmet'in Eyüp Sultan Hazretleri'nin emanetine layık bir sancak gibi dalgalanmaktadır.
Teşkilatlarımızın her bir neferi hiçbir fitneye, bozgunculuğa ve tereddüte fırsat vermemiş, vermeyecektir de. Bilge liderimizin, izin, bilge liderimizin de bizlere söylediği gibi gün doğmuş, şafak sökmüştür. Tereddüt göstermeyecek, tereddüde asla müsaade etmeyeceğiz. Ecdadımızın emanetine sahip çıkacağız. Bizler bu vatanın son kalesi, son mevzisi, düşmeyecek son iman cephesiyiz. Kerkük'ün, Urumçi'nin gözü bizdedir. Gazze ve Kaşgar yolumuzu gözlemektedir. İslam dünyasını esir almak isteyen şer kuvvetlerin ilk hedefi Türk devleti ve Türk milleti olmuştur. Müslüman Türk milleti ve onun devleti güçlüyse İslam dünyası da güçlüdür. Mazlumların tek umudu bozkurt ruhlu her biri birbirinden yiğit ülküdaşlarımız ve dava arkadaşlarımızdır. Andolsun ki Türk gençliği olarak bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendimizin de Sayın Genel Başkanımız Ahmet Yiğit Yıldırım Beyefendinin emrinde cihana Türk asrının mührünü vuracağız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Konuşmalarından ötürü kıymetli İl Başkanımız Sayın Alparslan Doğan Beyefendi'ye teşekkür ederiz. Başta İl Başkanımız Sayın Alparslan Doğan olmak üzere programımıza katılan siz değerli misafirlerimize teşekkürü borç bilir. Sizlere Allah'a emanet ederiz. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.